Arkadaşlar, Bitay borsası herkese 100 Bitay coin hediye ediyor. Hem de yeni üyelere çark hediyesi de var. Çarkı çevirip oradan da Bitay coin kazanıyorsunuz. Açıklamalar kısmına kayıt linki bıraktım. Oradan sadece e-mail ile şeyi onaylamanız lazım arkadaşlar. Telefonu, kimliği onaylamanız lazım. Adresi vesaire istemiyor. Aynı şekilde yapamayanlar olursa Telegram grubunun ismini de şimdi ekranlara veriyorum. Oradan Telegram'a gelip sorularınızı sorabilirsiniz. Ekstra olarak Bitexen'den 3 Bitexen almak için de Telegram grubuna muhakkak gelin arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.
Shibarium'un son lansmanı Shiba Inu yakma meraklarına büyük bir itici güç vermiş gibi gözüküyor. SHIB Burn oranı izleme web sitesine göre son 24 saat içinde Shiba Inu topluluğu yaklaşık yarım milyar SHIB'den kurtulmayı başardı ve yakma oranını önemli ölçüde artırdı. PuppyNet adlı Shibarium beta test ağının hafta sonu piyasaya sürülmesinden sonra son birkaç gün içinde büyük SHIB yakımları oldu. 453 milyon Shiba Inu yok edildi, yanma oranı da yükseldi. <clears throat> SHIB Burn dün sabahtan bu yana toplamda 452 milyon 950 bin 434 SHIB meme parasının geri çekilme veya başka bir şekilde harcanma olanağı olmaksızın kalıcı olarak kilitlendiği çıkmaz adreslere gönderildiğini gösterdi. Bu etkileyici sonuca sadece 3 işlemde ulaşıldı. 87 FF DEAA cüzdanı tarafından tek bir işlemde toplam 451 milyon Shiba Inu kaldırıldı. Bu SHIB dalgalanmasının genel yakma oranını iyi bir şekilde %1.3 yaptı. Shibarium sonunda geliştiriciler tarafından yayınlandı. Pazartesi günü SHIB'in sözde baş geliştiricisi Shytoshi Kusama'nın SHIB ordusu tarafından bir yıl bekledikten sonra nihayet Testnet PuppyNet'in yayınlandığını duyurmasından sadece 2 gün sonra Shiba Inu yakım oranı %2.4 arttı. O zamanlar 24 saat içinde toplam 602,5 milyon meme token dolaşımdan kaldırıldı. 14 Mart'ta yakma oranı yalnızca %200 arttı ancak bugün yakılan meme paraların miktarı pazartesi günkü ile neredeyse aynı. Cumartesi basın açıklamasında Kusama, SHIB'in her bir işlemle birlikte Shibarium'da yakılacağını doğruladı. Boni tokenlarında ödenen ücretlerin bir kısmı Shiba'ya dönüştürülecek ve ardından ölü cüzdanlara gönderilecek. Shiba topluluğu Shibarium piyasaya sürüldükten sonra kullanım oranının çok artmasını ve trilyonlarca meme paranın tedavülden kalktığını görmeyi bekliyor. Tabii ki kim beklemez, herkes bekler.
Şimdiye kadar ilk katrilyon arzın kabaca yarısı yok edildi dostlar. Shiba Inu'nun fiyat performansı ise şu şekilde. Son 24 saatte en popüler ikinci kripto para birimi SHIB'in fiyatı Binance borsasında %6'lık bir yükseliş yaşadı. Fakat daha sonra fiyat düştü ve piyasa değerinin %4.36'sını kaybetti. Ekstra olarak Shiba Coin ile ilgili bir gelişme var diye hemen şuradan bakıyorum. Hemen bakıyorum dostlarım. Bir de Voyager 270 milyar Shiba Inu'yu Coinbase'e transfer etti. Bununla ilgili bir haber var. 270 milyar Shiba iflas eden kripto aracısı tarafından satıldı. Fiyatın Amerika'ya tepkisi adlı başlıklı bir haberimiz var. Hepsi bu yurt dışı kanallı haberler dostlar. Çoğunuzun bilmediği bir haber sitesi. Yani milyonlarca haber dönüyor burada. En güncel, en küçük haberler. Türk sitelerinin düşene kadar buradan önceden görebiliyorsunuz. Yani siteyi isteyen varsa da sitenin adı newsnow.co.uk. Yurt dışı kaynaklı bir site. Başka da Shiba ile ilgili başka da herhangi bir farklı bir haber gözüme şu anda, zaten yayından önce de baktım. Bir güncel haber var mı diye bakıyorum. Yok arkadaşlar. Gizemli bir Shiba balinası 30 milyon Shiba Inu yaktı. SHIB Metaverse, Shibarium Layer 2 blockchain'le başlatılacak. Web3'ün yeni standart bekleyecek. Bir de Shiba göndermek için bono ücreti %1000 düşmüş dostlar, haberiniz olsun. Bir de Shiba ödemelerini Kolombiya'ya getiriyormuş. Ve de John Ritman SHIB The Metaverse'e Premier Moda ortağı olmuş. Bunu da duyuralım. Daha da farklı bir haber bakıyorum. Yok arkadaşlar. Yok. Video bu kadardı. Bir tane üye olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.